Arkadaşlar merhabalar. Öncelikli olarak şu konuyu anlamanızı istiyorum. Çünkü olayları doğru değerlendirmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, dünyanın en çok tahvil alan 10 ülkesi 4 yıllık bir performans var elimizde. Değil mi? 4 yıl boyunca bunu çıkarttım. Şimdi sevgili arkadaşlar, buna giriş yapmadan önce 3 cümlede, 5 cümlede bir şey söyleyeceğim. Amerika küresel ekonomiye hakim tek ülkedir. Öyle diyebilirim. Çünkü rezerv para birimi odur. Değil mi? Hani biz diyoruz Bretton Woods anlaşması, osu busu değil mi? Bak işin olaylarına gelmeyeyim. En basit bir şekilde anlatayım. Amerika küresele parasal genişleme yaptığında değil mi? Tekrardan bu hakimiyeti, bu parayı nasıl çeker? Tahvil yoluyla çeker, hisse senedi yoluyla çeker ve ayrıyetten ticari kazançlarla çeker yine ülkesine, değil mi? Bu sebepten dolayı buraya baktığınızda tüm dünya sürekli güvenli koruma limanı olarak hep tahvil alır arkadaşlar. Tahvil almak zorundadır. Neden? Çünkü ticaretini güzel bir şekilde döndürsün diye. Neden? Çünkü ticaretini güzel bir şekilde döndürmesinin sebebi kimdir? Yine Amerika'dır sevgili arkadaşlar. Hani ben hep onu diyorum. Dünyanın en büyük şirketleri arkadaşlar zaten bunlarda. Rezerv para birimi zaten bunlarda. Siz bunlara aykırı çıkamazsınız. Bunlara aykırı gelemezsiniz. Çünkü senin ülkene gerçekleşecek olan teknoloji transferini, daha sonrasında kalkınmasını, hepsini bu ülke belirliyor sevgili arkadaşlar. Hepsini bu ülke belirliyor. Bakın ben gerçekleri konuşuyorum. Tamam mı? Yani bu Marshall Yardımı'yla başlayan bir süreç değil mi? Marshall Yardımı'yla başlayan bir süreç. Daha sonrasında, ya daha gerisi de var da yakın tarihten örnek vermek istedim. Şimdi arkadaşlar bu noktada sen ticaretini yaptığında küresel pazarda Amerika ne yapıyordu? Ben sana diyordu tarife uygulamıyorum diyordu. Sen diyordu belirli oranda gümrük vergisi koyarsın. Yine kazancını elde edersin ama yine parayı benim belirlediğim finansal sisteme sokarsın. Yine benden, benim şirketlerime sen ne yaparsın? Kendi ülkende yer verirsin. Benim borçlanma aracım, benim tahvillerimi alırsın. Değil mi? Benim hisse senetlerimi alırsın şeklinde bir yapılanması mevcuttu. Yani hisse senetlerini alması Zaten Amerika'da geçen Scott Bessent da dedi. Yani şu var, hisse senetleri yoluyla alırsan eğer hisse senedi yatırımcıları zengin olur. O yüzden dolayı diyor ya Amerika'nın örnek veriyorum %10'u hisse senedinin piyasasının %90'ına hakimdir diye. Yani burada bir win-win durumu var ama o win-win durumundaki win-win'i sağlayan taraf kimdir? Her zaman zenginlerdir arkadaşlar. Şimdi sen tutup da mesela Çin 1.61, 1.1 tahvil alıcısı değil mi? Daha sonrasında gene 1.1, daha sonrasında geliyorsun 980, bak daha sonrasında geliyorsun 829, daha sonrasında geliyorsun 750. Bak hemen hemen 4'te 1 oranında ne yapmış arkadaşlar? Artık Amerika'ya elde ettiği geliri vermemiş. <laughs> Anlatabiliyor muyum size? Şimdi ona vermeyince doğal olarak ne diyor Amerika? Sen kimsin oğlum? Sen benden para mı alıyorsun, araklıyorsun diyor. Sen nasıl benim tahvillerime yatırım yapmazsın diyor. Çin bu sefer kendinde kazandığı o paraları kendisine ek bir sermayesel destek olarak sevgili arkadaşlar ne yapıyor? Kendi yatırımına. Hani diyorlar ya teknolojimizi çalıyor Çin, şunu oluyor bunu oluyor diyor. Bu sefer kendi içindeki o yapılaşmaya harcıyor. Yani Amerika'ya geri vermiyor. Ama seni bu duruma getiren kim? Amerika baktığında. Şimdi hal ve durum bu olunca Çin'de, Amerika'da diyor ki madem öyle diyor, gel diyor ben sana diyor o zaman diyor gümrük vergisi koyacağım. %30 örnek veriyorum. Sen 30 mu koydun? Ben de sana %50 koyacağım. 50 mi koydun? %100 koyacağım. <laughs> Yani bak böyle bir pozisyon yapar. Tamam mı? Yani burada Çin'i kesinlikle devre dışı bırakmak istiyor artık. Çünkü Çin bir baş kaldırış yapmak istiyor. Ama Çin'in hesaba katmadığı şu var arkadaşlar. Şimdi Amerika dediğimiz yapı nedir? Mesela Çin'in bugün asgari ücretine baktığımızda 350 dolar veya asgari ücret üzerinden gitmeyeyim de halkının kazanç hanesine baktığında ortalama 400-500 dolar değil mi? En fazla budur yani 400-500 dolar, o kadar çok nüfusu var ama Hindistan'a bakın keza öyle. Türkiye'ye bakın keza öyle. Zaten Avrupa tarafında şu nasıl diyeyim harcama tarafında bir kıtlık var. Kıtlık ekonomisi var. Yani Avrupalıya sen kolay kolay para harcatamıyorsun değil mi? Hatta bazı merkez bankaları diyor ki parayı ben de tutma diye zamanında <laughs> eksi faiz uyguluyor. Yani Bankalardan ek para alıyordu. Yani tüketime teşvik etmeye çalışıyorlardı. Yani Avrupa tarafı da güzel bir pazar arkadaşlar. Güzel pazar ama sığ bir pazar. Şimdi Amerika tarafına baktığımızda Amerika tarafında olay nedir? Şimdi Amerika tarafında Amerika <laughs> 200 kişi, 300 kişi, pardon 200 milyon, 300 milyon her neyse bu kadar halkı kendi halkını zengin etmiş bir topluluktur. Yani buradaki bahsettiğimiz kazançlar arkadaşlar ortalama mesela 3000-4000 dolar seyrinde giden, yani Amerika'ya sen git bir işin başından tut 3-5 yıl sonra arkadaşlar senin o becerin var ise sen bir şeyler sahibi olursun. Tüketimin de artar, güzel arabaya da binersin değil mi? Hani Türkiye'den oraya giden ne? Adam yazılımcılık yapıyor evde oturduğu yerden. Yani altında sürekli rengine göre arabasını değiştiriyor. Örnek veriyorum ev alıyor. Önce sığınmacılara veriyor. Daha sonrasında farklı geliştiriyor, geliştiriyor. Yani 5 yıl 6 yılda kademe atlarsın. Neden? Çünkü bunu sağlayan sana Amerika'dır. Çünkü Amerika sana der ki ben diyor kendi halkımı 200-300 milyon kişiyi diyor zengin ediyorum ki onlar tüketsin. Değil mi? Kendi tüketim toplumunu yarattı. Ama bugün Çin kendi tüketim toplumunu yaratmak isterse kişi başındaki o milli gelirini arttırıp halkına dağıtmak isterse şu anki altyapı yatırımlarını, savaş yatırımları, değil mi? O savunma yatırımlarını yapamaz arkadaşlar. Yapamaz. Ya bu bir devrimdir. Zaten Çin'in de kendinde şu an uygulamak istediği o. Ben diyor piyasaya para basayım, halkım zenginleşsin, değil mi? Bir alım gücü artsın. Yani şey duymuşsunuzdur. Yani bu parasal teşvik kuponlarında halkına artık kupon dağıtıyor alışveriş edin diye. Anlatabiliyor muyum? Ama kültürel olarak baktığında ben her zaman derim. Çin bir kap yemek, bir kapta pirinç tüketen bir kültüre sahip. Ama Amerika tarafına baktığınızda Amerika'da adamlar beyin göçü çekiyor. Sen en iyisisin diyor. Sen en iyisini harcamak zorundasın diyor. Değil mi? Ben sana bu kadar para veriyorum. Sen diyor tüketeceksin diyor. Ve Amerika dünyanın en büyük tüketim ülkesi. Şimdi en büyük tüketim ülkesi ama bu tüketim ülkesini kendinde belirlediği bu küresel sistemde arkadaşlar bilerek sağlamıştır. Az önceki bahsettiğim olay. Tüketim ülkesi çünkü dışarıda ürettirdiği malları kendi ülkesine alıyor, tüketiyor. Tüketim ülkesi çünkü sizlere green card veriyor, <laughs> değil mi? Yani siz orada ne yapalım 3-5 yıl sonra, yani zaten 5 yıl tanımlıyor. 5 yıl sonra sen benim vatandaşım olursun. Zaten 5 yıl içerisinde de Amerika gibi fırsatlar ülkesinde sen uçar gidersin diyor. E sonra ne yapıyor arkadaşlar? Tekrardan green card'la tekrardan böyle bir dönüşüm dönüşüm içerisinde bu döngüyü sağlıyor. Bakın Bu döngüyü her zaman sağlıyor. Ben o sebepten dolayı size diyorum. Ya bugün Çin ne yaparsa yapsın, siz Çin'de mi yaşamak istersiniz, Amerika'da mı yaşamak istersiniz arkadaşlar? Hepiniz diyeceksiniz ki Amerika, değil mi? Hepiniz diyeceksiniz ki Amerika. Çünkü herkes öyle diyor ve oraya gidiyor. Videoları dinleyin, tüm videoları izleyin. Zaten Amerika'ya giden bir insan özellikle yeşil kartla ne yapıyor arkadaşlar? Zengin olmak, belli bir alım gücüne kavuşmak için oraya gidiyor ve hükümet de bunu sağlıyor. Orada parayla ilgili sorun yok. İş fikrin olsun, işlevsellik olsun. Gidersin bir işin ucundan tutarsın. Tüketim ülkesi. Şimdi bunu yarattığı için şu benim bahsettiğim sistemde yine en güçlü alıcı da Amerika'dır. Dolayısıyla bugün Çin dese ki ben Amerika'ya ürün satmayacağım dese sevgili arkadaşlar, Amerika'ya ürün satmayacağım dese bir yıl sonra siz Çin'in halini görün. Çin kendi şimdi şöyle bir şeyler diyor ki ben diyor artık diyor küresel pazardaki herkes bana gelebilir. Ya küresel pazardaki herkes sana gelir diyorsun da tahvil alıcılarına bak. Kim senden gelip bir şey almaya cesaret edebilir? Ha? Sen Amerika'nın sana verdiği çizgiler içerisinde belli bir büyüme potansiyeline sahip oldun. Değil mi? Amerika'nın tarafından şu aşamada konuşuyorum ben. Dolayısıyla der ki sen bir şeyler yapacaksın. Sen yaptığın şeyle o parayı tekrar bana geri vermeyeceksin. Ben senin yüzünden kriz yaşayacağım, değil mi küreselde? Bu krizi yaşadıktan sonra ne yapacağım? He, diyecek. Ne olacak? Çin benden almıyor, Çin benden tahvil almıyor. Gidiyor Cihat Dede gibi altın alıyor diyecek. Sonrasında Çin orada açık verecek. Çin aman batmasın, ben Çin'e parasal genişleme yapıp para vereceğim. Ben Çin'e para vereceğim. Sonrasında ne olacak? Çin'in elinde 100 milyar dolar tahvil kalacak. Değil mi? Çünkü benim Çin'e verdiğimi Çin kendi emellerinde kullanıyor. Değil mi? Şimdi bunu rakamlarla görün istedim. Piyasayı anlayın istedim. Şu anda arkadaşlar tekrar diyorum, çıkartılan, yaşatılan spekülasyon kesinlikle arkadaşlar Çin tehdidine karşı yapılmış bir şeydir. Ve buna arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Zaten ne olursa o korona da dahildir arkadaşlar. Değil mi? O hastalık da dahildir. Zaten ilk çıkış noktası o. Yok Çin gribi diyorlar, yok şunu diyorlar, yok bunu diyorlar arkadaşlar. Yani buradaki hassasiyeti biliyorsunuz. Yani Çin'i şu anda hem bir karalama hem de bir çökertme politikası mevcuttur. Ve bunu da şu aşamada Trump'la sert bir şekilde yapıyorlar. Ha burada Çin gelip de ben Tamam, masaya oturacak, tahvil alacağım, hani gümrükleri sıfırlayacağım, şudur budur derse zaten gümrükleri sıfırlaması demek artık kendi karından vazgeçmesi demektir. <laughs> Öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü zaten onu sağlayan Amerika'dır. Bakın Japonya'ya da yaptı bunu zamanında. Japonya'ya da yaptı. Almanya'ya da yaptı bunu zamanında arkadaşlar. Küresel ekonominin sahibi o. Seversiniz, sevmezsiniz. Olaya bilimsel ve matematiksel tarafından bakmak başka, ideolojileriniz tarafından bakmak başka. İdeolojiniz tarafından bakmanız işin duygusal tarafıdır. Matematiksel, bilimsel tarafından bakmanız işin mantıksal tarafıdır. Ben size o sebepten dolayı diyorum. Siz yatırımcıysanız ideolojileriniz ile değil, adamın küresel sistemine yatırım yaptığınız için neyinizle arkadaşlar? Hı? Mantığınızla hareket etmeniz gerekiyor. Eğer ki sen ideolojik bir insansan o zaman yatırımcı olamazsın. Çünkü sistem senin elindeki parayı her şeyi alır arkadaşlar. O zaman yatırımcı değil de farklı şeylerin peşinde koşmalısın. Değil mi? Örnek veriyorum. Bu düşüncenin karşıtı olan bir seyirde olup ona göre derneklere üye olursun. Ona göre oradaki topluluklarla üye olursun. Ona göre aktiviteler düzenlersin. Bunu yapan durumlar da var ama bizim burada konuştuğumuz şey yatırımcı. Değil mi? Bir yatırımcıysan